Yatmadan önce hem de sahurda e, yiyebileceğiniz hem de iftar menüsü olarak birkaç tane e, alternatif hocamıza gelmişken alalım. Buyurun.
Şimdi sahuru bir kere e, kahvaltı gibi düşünün lütfen ve mutlaka kalkın sahura. Evet, uyanmak zor, evet sonrasında tekrar uyuyup işe gitmek zor. Kahvaltı olarak düşündüğünüzde ne yaparız biz kahvaltıda? Bir dilim ekmeğimiz vardır, yumurtamız, peynirimiz, zeytinimiz, belki bir tatlı kaşığı, kendi evde yaptığımız elma püresiyle yaptığımız bir şekersiz reçelimiz, bizi tokluk hissi versin diye bir avokadomuz, bir kahvaltınız mutlaka olsun.
Ekmek, ekmek sahurda yenilen ekmek, e, tam buğday ekmeği olması açısından bir uyarınız var galiba.
Tabii, tabii, tabii.
Neden tercih ederim tam buğday? Şimdi beyaz ekmeği yarım ekmeğin arasına hocam o zaman kahvaltı demişti.
Lütfen yatan bu
Taylan hocam diye beyaz peynir yumurta koy.
<laughs> Çok çabuk sindirilir o. Çok çabuk sindirildiği için de bir güzel acıkırız.
Ve acıkırız.
Tam tahıllı ekmeğin kalorisi değil, hep söylüyoruz. Daha uzun sürede kanımıza karışması önemli.
Hı hı.
Bir de burada daha önemli bir şey var. Eğer pideyi hem sahurda hem iftarda yerseniz, işte biraz önce röportajlarda izlediğimiz gibi kilo almaya başlarız.
Neden kilo alıyorum?
Pide eğer yiyecekseniz nasıl yiyeceğinizi birazdan söyleyeceğim. Ama lütfen sahuru mümkün olduğu kadar tam tahıllı ekmek ya da karabuğday ekmeği, ekşi maya ekmeği gibi ekmeklerle yapın.
Hı hı, tamam.
Ee, bir, bir başkası yine sahuru biz hani e, şey gibi düşünüyoruz ya, kahvaltı gibi. Yulafınızı, e, chia tohumunuzu, keten tohumunuzu badem sütüyle ve bir elma püresiyle pişirip belki de yatmadan önce hazırlarsınız. Kalktığınızda üstüne taze meyvenizi koyup onu yersiniz. Ha, sahurda bunları yedikten sonra tam yatarken bir su bardağı süt, şey kefir, özür dilerim, laktozsuz kefir, özellikle gaz ve şişlik yapmasın, ya da keçi kefiri içip yanına armut ya da bir dilim ananas tükettiğinizde gün içinde susuzluk hissetmezsiniz.
Suyu da iç. Ha, kefir.
Yaz mevsimlerinde biz bunu iki parmak kalınlığında şöyle bir ay şeklinde karpuzla veriyorduk.
Hmm.
Ama bu mevsimde armut bulunabilir, armut.
Ananas veya armut olabilir.
Bunlar çok yardımcı oluyor. Bir başkası, ben illa da işte börek tarzı bir şey yemek istiyorum, ben böyle bir şeye alıştım.
Çok güzel.
Eğer oysa bir tane e, tam tahıllı lavaşın içine laktozsuz labnenizi sürün, iki üç dilim hindi fümenizi koyun ya da haşlanmış tavuğunuzu koyun. İçine güzel domatesinizi, marulunuzu koyup onu güzelce dürüm yapıp ortadan kesin. Yavaş yavaş bir bardak kefirle için, bu da size çok iyi gelecektir.
Süper.
İlle ben e, alışkınım, işte benim çocukluğumdan beri hep börekler, çörekler yapılır. O zaman biz kepekli lavaşımızı yine börek mantığında düşünüp içine kavrulmuş kıyma koyabiliriz.
Evet.
İşte güzel peynirin içine, evet bir de bir hani börek gibi hindi füme, evet.
Hindi füme demişsiniz. Hani yine böyle lavaşa sarıp değil mi?
Evet, lavaşa sarıp kavrulmuş kıymayı da aynen onu da o şekilde yiyebilirsiniz.
Dürüm gibi.
Hani illa da böyle bir şey istiyorsanız, ama benim önerim, sahurda bir kere hem az yemeği vücudumuza öğretmek için, hem nefsimizi biraz körletmek için, hem de açın halinden anlamamız için.
Sizin öneriniz. Asıl bu.
Yani felsefe bu.
Evet.
Aslında normal şartlarda kilo verilmesi gerekiyor ya da korunması gerekiyor.
O zaman tabii ki. Aynen.
Ee, akşamdan kalma yiyecekleri sahur, sahur sofrasına koymayınız diyor hocamız. Özellikle de sahurda salam, sosis, sucuk gibi işlenmiş gıdaları tüketmememizden bahsediyor.
Aynen. Benim burada bahsettiğim hindi füme bizim şöyle bir hindi füme. Kendi haşlayıp dolaba kaldırdığımız ve füme haline getirdiğimiz hindi füme. Aman yanlış anlaşılmasın. <laughs> Hindi füme aman <laughs> aman diyeyim.
He, ben de oraya nasıl yazıldı dedim. Ben de biliyor musun çok seviyorum hindi fümeyi. Çok seviyorum.
Öyle yapın, çok da güzel oluyor.
Ona üşenebilirim de yani o paketteki o bazen arada kaçabiliyor.
O zaman kestirerek alın. Paketlilerden değil de kestirerek alın. Yani hazırlanmış, evde hazırlanmış, kesilerek hazırlanmış.
He tamam. Ay, tamam. Daha az işlenmiş olma açısından.
Tabii daha az işlenmiş. İşlenmiş üründen uzak duruyoruz zaten.
Peki devam edelim. Ee, şimdi de e, olması gerekenlerden birazcık bahsedelim. Kayısı kıvamında haşlanmış bir yumurta yine sahur sofrasında. Lor peyniri olabilir, bir çökelek eğer seviyorsanız olabilir. Kuru yemiş açısından iki üç tane ceviz öneriyor. Çörek otu, bol yeşillik hangilerini seviyorsanız domates ve salatalık olabilirmiş.
Yani bir kahvaltı sofrasının en masum yiyecekleri olsun. Sahuru şöyle düşünün, gecenin bir yarısı kalkıyorsunuz.
Hı hı.
Adeta hani biz jet lag deriz ya, başka bir ülkeye gittiğimizde gündüz ve gece karışır. Sizin de kahvaltı saatleriniz erkene alınıyor.
Hmm.
Yapmadığınız bir erken saati, vücudunuzun biyoritmi farklılaşıyor.
Hı hı.
Çok erken uyananlar için çok dert değil. Bu sene dört buçuk beş gibi bitiyor sahur, beşe kalmıyor pek de.
Hı hı.
Dolayısıyla erken bir kahvaltı yapıyorsunuz. Çok su içmek önemli. İftardan sahura içilen suyu asla ihmal etmeyin. Ya,
İftardan sahura iki iki buçuk litre önermişsiniz değil mi?
evet, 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 evet.
Sonrasında susamamak için.
Evet. Bir de o tam yatarken kefir ve bir meyve inanın çok iyi gelecek.
Çok tutuyor. Çok iyi geliyor dediniz.
Normalde biz yemeğin çok üstüne meyve vermeyiz ama başka çareniz yok. Ee, gün içinde asla, aslında sorularımızın içinde o da vardı. Meyveyi nasıl tüketmeliyiz diye.
Ha, şimdi ona geldim. Ramazan ayında meyve nasıl, ne kadar tüketilmeli? Tatlı krizlerini de sonra gelelim.
Evet. Şimdi meyveyi iki şekilde tüketebiliriz. İftar sonrasında bir ara verdik diyelim yemeğimizi. İftar, iftarı anlatayım mı minik? Ondan sonra.
Tabii tabii tabii. İftar üzerine meyvesi tatlısı diye gidelim.
E, aynen iftarımızı işte bir el kadar pideyle açtık. Onun yanında ne var? İftariyelik diye nitelendirilen şeyler var. Hurma var, işte peynir var, zeytin var. Bazı ailelerin şarküteri alışkanlıkları var. Orada yapabileceğimiz bir şey yok. Devam ediyor.
Sürekli yapmayabilirler değil mi?
Evet, yani bir iki aynen. E, nefis görletmek için bir iki sefer <laughs> yapabilirler. Sonrasında bir kase çorbalarını içtiler. Tamam, o da tamam. Yanına salatamızı yedik. Bir dursunlar lütfen. Çünkü bütün on yedi, on sekiz, on dokuz saat hatta aç kalmış bir beden, su içmemiş, aç kalmamış sadece su da içmemiş bir bedeni biraz dinlendirmek lazım.
Hmm.
Bir yarım saat.
Eğer evdelerse bir sebze ve yoğurtla devam etsinler. Hayır ben onu yemeyeceğimse sağlıklı bir tatlı hazırlasınlar. Biraz önce arkadaşımızın yaptığı tarzda tatlıların tarifleri yüzlerce var artık Instagram'da, YouTube'da.
Var, evet, evet, evet.
Lütfen onlara girin. Artık öyle ağdalı şekerden yapılan kallavi tatlar yok.
Unlar, tereyağlar hiç kalmadı.
Kalmadı.
Ne güzel ki.
Ee, biraz önce Serap Hanım'la da konuştuk hazırlanırken ben. Tayland'da herkes sağlıklı şeyler yapmak üzere planlıyor. Ne kadar güzel değil mi?
Çok.
Çok şükür ki öyle, evet. Mesela güllacın bile sağlıklısı artık yapılıyor. Ee, badem sütüyle yapılıyor. Güllacı biliyorsunuz nişastadan yapılır. Onun nişastası farklı yapılıyor gibi gibi. Hı hı. Lütfen tatlıyı da o şekilde yapıp <clears throat> hep amaç e, şu bir eli geçmeyecek şekilde tatlı yemek olsun. Kaşıkla yiyeceklerse üç kaşık, işte parçaysa bir eli geçmeyecek şekilde olsun. Böyle yaptıklarında Ramazan onlara vücutlarına temizlenme, ruhlarına da sağlık getirir. Öbür türlü külfet.
Evet, külfet kesinlikle. Ve günah bir de aynı zamanda israfta.
Günah tabii yani, evet.
Şimdi devam edeceğiz ama ondan önce beslenmede birkaç tane şehir efsanesi sormak istiyorum Taylan hocamıza.
Hmm, evet.
Çok düşük kalorili bir diyet uygulamak kilo vermenin en iyi yoludur.
Yanlış. Neden? Şimdi çok düşük,
Neden hocam? Az kalori alıyorum. Demek ki kilo verebilirim yani diye düşünüyoruz.
tabii ki verirsiniz, <laughs> verirsiniz ama sorunu.
Verirsiniz de soralım.
Şimdi çok düşük kalorili diyete şöyle bakmak lazım. Ben bunu üç gün uygulayacağım. En fazla üç gün. O üç gün size ivme veriyorsa, ardından da sağlıklı beslenmeye geçişinizi hızlandırıyorsa eyvallah. Hiçbir şey demiyoruz ona.
Ha, güzel, tamam.
Ama bir yaşam biçimi haline, ben sabahleyin bir tane zeytin yerim, yanına bir tane çeri domates, öğlenleyin bir bardak çorba içerim, akşamleyin de hiçbir şey yemiyorum.
Hmm.
Benim yaşam felsefem bu. Yani aç yaşıyorsun, öyle bir yaşam şekli yok.
Evet, bu güzel değil.
Ee, böyle yapmamak lazım. Çok düşük kalorili diyet vücudu kilitler. Belli bir dönemde bize kilo verdirtilir. Sonradan onun üstüne aldığımız en ufak kalori bile bizde kilo alınmasına nedenir.
Kilo yapar.
Neden olur. Onun için gerek yok.
Sürdürülebilir olması çok çok önemli.
Evet, kısa dönem için evet, uzun dönem için hayır.
Kilo verme söz konusu olduğunda önemli olan tek şey alınan kaloriler ve harcanan kalorilerdir.
Hayır. Artık bu eski bir tarz bir şey. Biz alınan ve verilen kaloriye elbette dikkat edeceğiz. Yani gözümüz kapalı, ay ne olacak ben şu zeytinyağını diker içerim değil. Bir gramında dokuz kalori var onun.
Evet.
Bir çay bardağı da dokuz yüz kalori. Şey değil. Ama onun dışında glisemik indeks dediğimiz içindeki karbonhidrat yükü çok önemlidir besinlerin.
Az değil.
Onun dışında karbonhidratı e, besleyen işte gluten var mı, mayası var mı, laktozu var mı, kazeini var mı, onlar çok önemlidir. Onun dışında bizim o besin vücuda girdiğimizde bağırsak mikrobiyatasının ona neler yaptığı çok önemlidir. Yeni nesil diyetisyenlikte biz bunu çok ön plana çıkartıyoruz.
Hmm. Doğru.
Artık bağırsak da bizim için çok kıymetli. Çok öğreniyoruz, anlatıyoruz ve e, uyguluyoruz. Yani sadece ben beş yüz kalori aldım, dört yüz kalori harcadım, ay yüz kalori açım var, ben kilo vereceğim.
Çok daha başka bir boyutta değil mi artık sağlıklı beslenme?
Asla değil. Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii ki. O, tabii.
Bütün sağlık aslında bağırsaklardan başlıyor.
Tabii o bir niş bilgi ve biz o niş bilgiyi kullanıyoruz ama sadece beslenme çizelgesi hazırlarken bir kenarda duruyor ama temeli değil.
Hı hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.